Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bir cümlemiz var. Birlikte çevirelim. Restorana gitmek yerine evde yiyorum. İki farklı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımda anstatt zu'yu öne getirelim. Anstatt dilerseniz anstatt, dilerseniz statt verebilirsiniz. İkisi de kullanılır. Restorana, bir restoran demiyorum. Demek ki belli bir restoran var. O zaman ins Restaurant zu gehen esse ich zu Hause. Bu zu ile bu farklı. Bu evde demek biliyorsunuz. Burada anstatt zu kalıbı var arkadaşlar. İki tarafta da özne ich olduğu için zu ile yaptık. Anstatt zu ya da statt zu. Şimdi burada anstatt'ı ikinci tarafa getirelim. Ich esse zu Hause anstatt ins Restaurant zu gehen. Evet, iki tarafta da öznemiz ich olduğu için anstatt zu yapısını kullandık. Burada ilk tarafta anstatt zu cümle geldi. Burada ise ikinci tarafta getirmiş olduk. Yapılarına dikkat edin arkadaşlar. Anlamda bu şekilde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.